Afrikalı yayıncılar, Ajax Galatasaray maçında kendilerinden geçti. Galatasaray'ın Afrika'daki popülerliği en son Didier Drogba döneminde çok yüksekti. Şu anda onun bile üzerine çıkılmış gibi gözüküyor. Sarı Kırmızılıların Şampiyonlar Ligi mücadelelerinde bütün gözler onların üzerinde oluyor. Kadroda kimler var? Galatasaray'ın kadrosundaki Afrikalı futbolcular ise şöyle sıralandı: Ismail Jakobs, Senegal, Wilfried Singo, Fildişi Sahili, Mario Lemina, Gabon, Victor Osimhen, Nijerya. Doğal olarak özellikle bu futbolcuların ülkelerinde Galatasaray sevgisi arttı. Sosyal medya üzerinden her maç dikkatle izleniyor. Afrikalı yayıncıların, Ajax Galatasaray maçında Osimhen'in gollerine tepkileri. Formalar üzerlerinde Afrikalı yayıncıların üzerlerindeki Galatasaray formaları da kulübün popülerliğini artırıyor. Ajax maçında Osimhen'in gollerinden sonra da adeta kendilerinden geçtiler. Galatasaray kadrosundaki futbolcuların ülkelerindeki nüfus sayıları ise şöyle: Nijerya, 233 milyon kişi, Gabon, 2. 6 milyon kişi, Senegal, 19 milyon kişi, Fildişi Sahili, 32 milyon kişi. Burada nüfus sayısı ve Osimhen'in varlığı sebebiyle özellikle Nijerya öne çıkıyor.